Karşılaşmanın ardından birer değerlendirme yapan Entegre Solar Elazığ Spor Kulüp Başkanı Serkan Çayır ve teknik sorumlu Ramazan Çelik, sezonun ilk maçında takımın iyi oynadığını, yaşanılan puan kaybının telafi edileceğini söylediler.
İyi oynadık. İlk maç bu bizim nazarlığımız olsun. İnşallah Yomra maçında da 3 puanımızı alırız. Bunun telafisini yaparız içerideki maçlarımızda. Çocuklar iyi oynadı. Frikikten dönen bir topumuz vardı. Olmadı, şanssızlık diyelim. Bu takıma güvenelim. İnşallah bu takım ait olduğu yerlere geri gelecek. Tabii üzülmeye gerek yok. İyi oynadık. Daha iyi olacak inşallah. İlk maçımızdı. Gündüz maçıydı. 4'tü. Hava sıcaktı. Bundan sonraki maçlarda bu takım güzel bir taraftarımıza güzel maçlar izletecek inşallah.
Aslında ilk yarıya baktığınızda oyunun bütün kontrolü bizdeydi. İlk yarıda zaten 4-5 tane çok net pozisyonumuz var. Bir penaltı pozisyonu var. Tabii şimdi izlemedim. Tekrar bakacağım. İkinci yarı biraz onlara uyduk aslında. Yani ikinci yarı daha yüksek bir performans bekliyorduk. Ama dediğim gibi ilk maçlar her zaman zordur. Tabii ki kazanmak istiyorduk, iyi başlamak istiyorduk ama puan puandır. Lig çok uzun. Önümüze bakmamız gerekiyor. Yaptığımız iyi şeyler var, kötü şeyler var. Bunların analizini yapacağız. Bir an önce bir dahaki maça hazırlanmaya çalışacağız. Lig uzun. Taraftarlarımız çok iyi destek verdiler. Hepsine teşekkür ediyorum burada. Onlara armağan edemedik belki 3 puan ama umutlu bir futbol armağan ettiğimizi düşünüyorum. Gösterdiğimizi düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte çok daha iyi olacak her şey. Her maç önemli. Her maç için 3 puan için çıkacağız. Mutlaka bunun da telafisi olacak. Şöyle söylüyorum, yani içeride 3 puan aldın, dışarıda berabere kaldın, 2 puan ortalamasını tutturuyorsun. Şimdi dışarıda kazanıp geldiğimiz zaman 2 puan ortalamasını yine tutturuyorsun. Bu şampiyonluk için senin için önemli bir puan. O yüzden hiç karamsar olmamak lazım. İyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Baktığınız zaman 1. dakikadan 90. dakikaya kadar oyunun üstünlüğünü koruyan bir Elazığspor var. Daha iyi olacağız. Zamana ihtiyacımız illaki var. Ama her geçen gün daha iyi olacağımızı düşünüyorum.